Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis hoş geldiniz. Yine bir ön satış, hem whitelist, ücretsiz whitelist katılımı hem de ön satış videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda birden fazla ücretsiz whitelistler ve ön satışlar paylaşıyoruz. Günde bir iki tane paylaştığımız için bazıları böyle arkaya saklanmış olabiliyor. Tüm ön satışlarımızı görmek için şöyle yeni sekmede açabilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle baktığınızda hala süresi devam edenler var buralarda. Onlardan bakabilirsiniz. <clears throat> Yine arkadaşların çoğu şikayet ettiği konu <clears throat> ücretsiz whitelistleri ve ön satışları kaçırmaları. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Tüm bildirimleri açmanız lazım. Çünkü biz anlık paylaşıyoruz bunları. Siz paylaşımdan size bildirim gelmezse bu fırsatları kaçırabilirsiniz. Yine Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Bakın burada da grafikler paylaşıyoruz. Sizin sorularınızı cevaplıyoruz. Yine ön satışları paylaşıyoruz. Kaldıraç işlemlerimizi ve tüm paylaşımlarımızı buradan yapıyoruz. Yine kripto para dünyası ile ilgili haberlerden haber olmak için Para Havadis adlı Twitter adresimiz var. Burada da yine ön satışlar, haberler işte vesaire vesaire onları paylaşıyoruz. Instagram takipçilerimizi unutmadık. Yine Para Havadis adlı Instagram hesabımız var. Burada yine ön satışlar ve haberleri düzenli şekilde paylaşmaya devam ediyoruz sevgili dostlarımız. Evet. Dediğimiz gibi mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Token'ımızın ismi yeni ön satış ücretsiz whitelist'e çıkacak token'ımızın ismi Zam. <laughs> Adı üstünde Zam. Para token'ı. Burada gördüğünüz gibi mobil uygulamaları da var. Bu bir platform, DeFi platformu. Yani finanse edebilecek. Sizi işte eviniz var, örnek veriyorum. Evinizi ipotek edip para kullanabileceğiniz banka mantığıyla çalışan aynı şekilde. Yine kredi kartı çıkaracak. O kredi kartıyla ne yapacaksınız? Ödeme yapabileceksiniz. Böyle güzel bir DeFi projesine benziyor. Mobil uygulamaları da çıkmış. Altta linke bırakırım bakmak isterseniz. Proje biraz güzel geldi bana. Tabii dediklerini yaparlarsa, yani dediklerini yaparlarsa. Burada Kendine Zam Wallet diye bizim MetaMask'lar gibi söylediğim, anlattığım gibi Cüzdanları anlatmıştım, hatırlarsın, MetaMask gibi. Onun gibi bir cüzdan olduğunu söylüyor. Ondan sonra yine kendine ait bir borsa çıkaracak. O borsada işlemler yapabileceksiniz. Vesaire vesaire böyle bir proje. Yani özetlemek gerekirse bir DeFi projesi, kredi olarak likide sağlayabilecek, yani faizle para verebilecek. Yine bazı ülkelerde tabii bazı ülkelerde dediğim gibi yine teminatlı size kripto para verebilecek. Yine MetaMask'a benzeyen cüzdan olacak. Bu cüzdanda alım satım yapabileceksiniz. Böyle bir proje. Biliyorsunuz daha önce çok DeFi projesi anlattık. Yani ilerleyen zamanlarda fiyatlanması muhtemel gibi gözüküyor. Burada hangi haber sitelerinde haberler çıkmış onları görebilirsiniz sevgili dostlar. Şu an ön satışı var ve ücretsiz whitelist'i var. Burada bakacağız. İkisine de katılacağız. İkisine de katılmayı göstereceğim ben size. Buradan kafanıza göre hangisini uygulamak, hangisine katılmak istiyorsanız ona göre ne yapacaksınız? Tercihinizi, kararınızı vereceksiniz sevgili dostlar. Karar tercih sizin işiniz. Biz sadece size ne yaparız? Anlatırız. Evet. Şimdi ne yapalım? İstiyorsanız yavaş yavaş anlatmaya geçelim. Burada ne ile başlayalım? Öncelikle ücretsiz whitelist'e başlayalım. Burada standart olarak ne yapıyorsunuz? Mail adresinizi yazıyorsunuz. Buradaki bilgilerin doğru olması ve 2 gün sonra KYC doğrulaması istemesi durumunda ne yapacak? Onları takip edebilirsiniz. Telefon numaranızı yazacaksınız. Yaşınızı yazacaksınız. Ben kaç yaşındayım ya? Ben kaç yaşındayım? Heh. Evet. Burada eğer şey yapamıyorsanız şöyle Türkçeleştirirsiniz abi. Siz nesiniz abi? Şöyle diyebilirsiniz. Tecrübeli tüccar, balina, kripto blogger diyebilirim ben mesela. Buradayım çünkü zam topu almak artı tercihiniz neyse sizin ona göre seçersiniz. Ne kadar alım yapmak istiyorsunuz diye soruyor. Daha önce satışınıza katıldınız mı? Evet. Telegram kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. ERC cüzdan adınızı yazabilirsiniz. Yani burada yazabilirsiniz. Ama ben BIP20 cüzdanı yazmayı tercih ediyorum. BIP20 cüzdanını da nereden alacağız? MetaMask'tan alacağız. MetaMask'ınız yoksa ve MetaMask'ınız var ama burada Smart Chain'iniz yazmıyorsa bunların hepsini şu videonun altına bırakacağım. Bu videodan izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Bunu da böyle yapıştırdık buraya. Daha sonra buradan hangi ülkede olduğumuzu yazacağız. Türkiye diyeceğiz ve göndereceğiz sevgili dostlar. Whitelist'e katılım işi bu kadar.
Evet, gördüğünüz gibi Launchpad'imiz 1 Kasım'da diyor. 1 Kasım'a kadar bu whitelist'i doldurabiliriz sevgili dostlar. Evet, whitelist'i doldurduk. Peki ön satışa nasıl geçeceğiz? Tamam, ben whitelist'e katıldım ama ön satıştan da bunu almak istiyorum derseniz eğer, ona bakalım hep beraber. Ön satış için hangi borsada? Gateio borsasında. Gateio borsasına üye değilseniz hemen şu videoyu izleyin. Bu videonun altında %40 komisyon indirimli neyimiz var? Linkimiz var. Şu linkle üye olursanız Gateio borsası size %40 komisyon indirimi verecek. Eğer Gateio borsasına ben nasıl üye olurum bilmiyorum derseniz de burada videonun altında yine bu linki bırakacağım. Şu videonun linkini. Oradan ne yapacaksınız? Oradan video izleyerek üye olabilirsiniz. Bakın biz bu Gateio borsasında birkaç tane güzel proje anlattık. Burada işte video linki var, ıvırı zıvırı var. Bunların hepsini burada yazıyorum alt alta projenin altına. Bunun altında da yazacağım neler gerekiyor diye. Teker teker yazacağım. Yine siz o yazdıklarımı da kontrol etmeye devam edin sevgili dostlar. Evet, şuradan startup'a geliyoruz. Startup'ta Zam.io var. Zamzio'nun linkini bırakacağım ben size. Zam.io pardon, çok özür dilerim. Şimdi birkaç tane özellik var. Onları yapmamız lazım. Öncelikle Gateio borsasına üye olmamız lazım. Aşağıda verdiğim %40 komisyon indirimle Gateio borsasına üye olabilirsiniz. Buradan kimlik doğrulaması yapmamız lazım. Kimlik doğrulaması yapmamız lazım. Kimlik doğrulaması için de yine anlattığım o Gateio borsasındaki videoda o şekilde kimlik doğrulaması oradan yapabilirsiniz sevgili dostlar. Kimlik doğrulaması oradan yapabilirsiniz. Diyor ki içeride para tutmanız lazım diyor. Şimdi bakalım nasıl bir para tutmamız lazımmış. En az 20 dolarlık bakiyemizde para olması lazımmış. En az 20 dolarlık bakiyemizde para olması lazımmış. Yani bize öncelikle 20 dolarlık bir bakiye lazım. Hani 22-23 olursa veya işte daha da fazla alabilirsiniz. 200 dolar, 300 dolar size kalmış şey. O kadarlık para olmanız lazım diyor. Şuradan Sign Up deyip sözleşme var. Burada işte startup projelerin risklerinden bahsediyor. Detaylı okuyabilirsiniz. Okey dersiniz. Hepsinde zaten aynı şey yazıyor. Artık siz okumak isterseniz okursunuz. Tamam, sözleşmeyi de imzaladık. Şimdi ne yapacağız? Bakalım, bir de VIP 1 olmamız lazım diyor. Peki VIP 1 olmak için ne yapmamız lazım? VIP 1 olmak için ne yapmamız lazım? Hemen onlardan da bahsedelim. Şimdi Gateio borsasında VIP 1 olmak için öncelikle 30 günlük süre içinde 1.5 BTC'lik işlem yapmanız lazım.
Evet, VIP 1 olmak için baştan düzelteyim. İki tane seçenek var. Seçeneklerden bir tanesi bir 30 günlük süre içinde 1.5 BTC'lik işlem yapmanız lazım. Yani al sat yapmanız lazım. BTC alıp satmanıza gerek yok. Başka bir kripto da alıp satabilirsiniz. 1.5 BTC'lik değere eşdeğer olacak ve ayrıca 20 GT token barındırmanız lazım. GT token da Gateio borsasının kendi token'ı. Bunu tutacaksınız. Veya kardeşim ben bununla uğraşamam derseniz de 100 tane GT alacaksınız. 14 günlük süre içinde 100 tane GT'niz olacak. İki tane seçenek var. İki seçenekten birini yaparsanız VIP 1 oluyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir. Ya hocam benim o kadar param yok veya ben o süreyi yakalayamam derseniz de sıkıntı yok. GT token normal piyasada hacmi olan bir token. Mesela şöyle yazalım GT token. Tabi yatırım tavsiyesi değil bu. Şöyle CoinMarketCap'e girelim. Bugün CoinMarketCap'te girmiyordu. İnşallah girer. Token'ı alırsınız. Al sat da yapabileceğiniz bir GT token olarak GT token zaten duruyor. Mesela burada şöyle de diyebilirim. Mesela şu videoda da aynısını söyledim. Şimdi Gateio borsasında sürekli güzel startuplar piyasaya çıkıyor. Hani bu sefer katılamazsanız dahi bir sonrakine VIP 1 şartlarını yapıp katılabilirsiniz. Mesela geçen Legend of Fantasy vardı dedim aynı şeyleri. Şimdi sen bu videoyu seyrettiysen ve GT token'daki VIP 1 görevini yaptıysan mesela bu videoda her neyse bundan sonrakine katılayım dediysen şu an çok güzel bir proje var. Buna katılma şansın olacak. Yani hani ben VIP 1 olamadım, olamıyorum diye bir endişeniz varsa dediğim gibi yani en kötü ihtimal bir dahaki projeye katılma şansınız olur. Hani şu an bir anda böyle hani ya hocam o kadar param yok, zamanım da yok, hani bunu nasıl yaparız derseniz de çok üzülmenize gerek yok. Bir sonraki güzel projeye de ne yaparsınız? Direkt katılım yaparsınız. Şöyle ben size GT token'ın grafiğini açayım mesela. Bir aylık grafiğini şöyle göstereyim ben size. Bir dakika şu kenarda açacağım. Şöyle baktığımızda bakın mesela şu an 5.77'lerde geziyor. ATH'ı 12 dolar. Yani normal al sat için bile kullanabileceğiniz bir token GT token. Zaten Gateio borsasının token'u. Gateio borsası böyle kampanyalar yaptıkça ne oluyor? Airdroplar, ön satışlar yaptıkça GT token zaten ister istemez cüzdanda tutulsa bile stake olmuş oluyor. Fiyatı yukarı yönlü geliyor. Tabi tamamen dediğim size kalmış bir olay. Evet. Üye olduk. KYC doğrulaması yaptık. Sözleşmeyi imzaladık. VIP 1 olduk ve cüzdanımıza 20 dolar yatırdık. Cüzdanımıza 20 dolar yatırdıktan sonra şu sayacın geçmesini bekleyeceğiz. Bu sayaç artık tamam deyince, başvurabilirsiniz deyince burası açılacak. Burada ön başvuru butonu çıkacak. Buraya tıklayacağız. Bize bir ekran gelecek. O ekranda ne kadar dolarlık almak istiyoruz. En az 20 dolar olmak şartıyla oraya kaç dolarlık almak istiyorsak onları yazacağız. Evet, projeye bakalım. 0.03 centten piyasaya çıkacakmış. Max satışı da 888 Milyonmuş, milyon adetmiş. Milyon adet, evet, milyar değil, o da güzel. Milyon adetmiş. Bunun 1 milyon 666 tanesi buradan satılacakmış sevgili dostlar. Projeye dediğim gibi proje dediklerini yaparsa güzele benziyor. Biz bunları daha önce DYDX gibi, işte çok eski gitmek gerekirse Uniswap gibi, PancakeSwap gibi projelerde gördük. Hele bu Çin baskılarında bunların çok güzel fiyatlandığını gördük sevgili dostlar. Dediğim gibi ne yaptık? Baştan alalım istiyorsanız. Öncelikle whitelist formumuzu doldurduk ücretsiz çekilişe katılmak için. Daha sonra paralı almak istiyorsak Gateio borsasına üye olduk komisyon indirimle. KYC doğrulamamızı yaptık. Hesabımıza en az 20 dolar para gönderdik. VIP 1 şartlarından hangisini olmak istiyorsak onları da gerçekleştirdik. Veya işte 100 tane GT alırsın veya bunu yaparsın kısa sürede, sen bilirsin. Ondan sonra ne yaptık? Sayaçı bekledik. Sayaçın süresi doldu. Ondan sonra başvurduk. Ne kadarlık almak istiyorsan aldık. Bir de videoyu izleyen arkadaşlar mutlaka şu açıklama kısımlarında bu projeye katılacaksanız sürekli takip edin sevgili dostlar. Bazen farklı özellikler geliyor. Bazen farklı kampanyalar yapıyor. Bu videonun altındaki açıklamalarda da yazıyorum. Bunlara da özellikle hassasiyet göstermeniz önemli arkadaşlar. Hani videoda kafanıza takılan bir şey varsa belki aşağıda yorumlara yazılmıştır. Veya işte videoda eksik bir şey varsa daha sonra olduysa, daha sonra çıktıysa burada ne yapılmıştır? Siz söyleyin. Burada belki açıklamalara yazılmıştır. Yani açıklamaları, projeyle ilgili bir gelişme oldu mu da açıklamalara yazıyorum. Bu ön satışı ile ilgili bir şey olduğu için onlara yazıyorum sevgili dostlar. Benden bugünlük bu kadar. Günde 2-3 tane dediğim gibi ücretsiz whitelist ve ön satış paylaşmaya çalışıyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız önemli. Ve videoyu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Daha çok takipçi gelir. Biz arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalımız daha çok büyür. Biz daha çok kişiye ulaşırız. Ve daha çok şansınız artar diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.